Kış mevsimi tabii e, özellikle evsel ısıtmak amacıyla e, soba ve kaloriferlerin çok fazla kullanıldığı bir dönem. Ayrıca buna e, araç trafiği, sanayiden kaynaklı e, bacalardan çıkan dumanları da kattığımız zaman e, bu miktar artıyor. Bu miktarın e, artmasının yanında miktarının etkisinin artması da önemli bir faktör. Bunu belirleyen en önemli faktör ise e, bir bölgede şehrin kurulduğu alanın jeomorfolojik, coğrafi özellikleri, coğrafi özellikleri derken jeomorfolojik yapısı, yani bir bölge bir dağ yamacında mı, sırtta mı, vadide mi, bir e, ovada mı yoksa bir çanağın içerisinde mi, depresyonda mı kurulu? Özellikle bu da bir de sisin etkili olduğu dönemlerde daha yoğun bir şekilde etkili olur. Çünkü sis özellikle havanın e, su damlacıklarının havada asılı vaziyette durduğu zaman da bu kirleticiler e, su damlacıklarıyla birlikte havada asılı olarak kalır, asitik özellik kazanır ve buna bağlı olarak da solunum yollarında ciddi risklere ve e, tehlikelere sebebiyet verir. Aynı miktarda oluşan hava e, kirliliği eğer rüzgar hareketinin fazla olduğu, atmosfer sirkülasyonunun fazla olduğu bölgelerde ortamdan çok çabuk uzaklaştırılır. Ama yüksek basıncın etkili olduğu veya sisin etkili olduğu zamanlarda ise meteor, bu tamamen doğal bir meteorolojik olaydır. Bunu değiştirme şansımız yoktur. Ee, ancak bunlara tedbir alma şansımız vardır. Olduğu zamanlarda e, bu kirleticiler insan ve çevreye daha fazla zarar verir. Trakya özeline baktığımız zaman Trakya'nın üç iklim tipine ayrıldığını görürüz. Ee, Ege ve Marmara kıyılarında işte Akdeniz ve Akdeniz'e yakın iklim tipi karşımıza çıkar. Istranca Dağları'nın kuzeye bakan yamaçlarında Karadeniz iklimi çıkar ama özellikle Koru Dağları ve Ganos Dağları ile Istranca Dağları'nın arasındaki çanak kısmı, bakın Ergene Havzası dediğimiz çanak kısmı ise karasal iklimin etkin olduğu alanlardır. Gerek Keşan, gerek Edirne ise e, bazı bölgeleri özellikle e, Edirne'nin Tunca Oluğu, Meriç Oluğu e, çanak özellikleri gösteriyor. E, Keşan'ın e, Koru Dağları'nın etekleri, e, yamaçları e, rüzgar hareketi açısından uygunken özellikle e, İpsala Tekirdağ Karayolu'nun olduğu bölgeler tamamen bir çanak özelliği gösteriyor. Bu tür alanlarda da hava kirliliği kalitesi e, meteorolojik olayların ve şehrin yerinin jeomorfolojik özelliklerinin bir sonucu olarak e, tabii ki kirleticilerin etkisi daha fazla hissediliyor.